Usta çok zoruma gidiyor. Şu duvarlar üstüme üstüme geliyor. Bütün dünya susmuş sanki bizi dinliyor.
Sessizlikten öte çığlık mı var Memati? Abdülhey bu işler mafyaya benzemez dediğinde kızıyordum Memati.
Yine kızıyorum usta.
Ne diyeyim? Sana da kızmak yakışıyor Memati.
Usta plan ne?
Plan mı kaldı Memati? Gireceğim. Abdülhey'i alabilirsem alacağım. Alamazsam beraber öleceğiz.
E madem beraber öleceğiz, o zaman niye yapacağım edeceğim diye bir başına konuşuyorsun usta?
Sen gelmeyeceksin Memati.
Sen öleceksin ben yaşayacağım öyle mi abi?
Yok. Sen başka yerde öleceksin.
Ona eyvallah. Nerede?
Memati. Alper'i ara. Vural neredeyse öğrensin. Git oraya. Girebilirsen kafasına silahı daya. Biz eğer ölmüşsek sık gitsin. Eğer ölmeden onu öldürebilirsen sana bir liste vereceğim. Onları da tek tek öldüreceksin.
Sonra?
Sonrası yok Memati. Sonrası musalla taşı. Elbet sana da bir silah dayayan olur. Hakkını helal et Memati.
Varsa helal olsun usta. Asıl sen helal et.
Helal olsun.